Merhaba arkadaşlar, uzaktan eğitimimizin ilk dersini vereceğiz bugün. Ee, altıncı sınıflardan sıfat konusunu işleyeceğiz. Bildiğiniz gibi sıfatlar sözcük türlerinin bir alt başlığıydı. Ee, sözcük türlerimiz ikiye ayrılıyordu. İsim soylu ve fiil soylu olmak üzere. Ee, isim soylu sözcüklerimiz yediye ayrılıyordu kendi içinde. İsim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem. Fiil soylu sözcüklerimiz de bir ayrılıyordu. Sadece fiiller vardı. Ee, isimler konusunu sıfatlardan önce gördük. Bunu gayet iyi biliyorsunuz zaten. Şimdi sıfatlar konusuna giriş yapmak gerekirse. Sıfatların diğer adı ön ad. Türkçe'de hiçbir şey öylesine verilmez. Hiçbir isim öylesine verilmiyor. Ee, ön ad denilmesinin sebebi ismin önüne gelip onu niteleyip ya da belirtmesi oluyor arkadaşlar. Peki sıfatları ikiye ayırıyoruz. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları olmak üzere. Niteleme sıfatları bir ismi e, niteleyecek. Peki bu nasıl olacak? Mesela çocuk bir isim mi? Kesinlikle isim. Sonuna makmek getiremiyoruz. Burada basit bir yöntemimiz var. İsme nasıl sorusunu soruyoruz arkadaşlar. Nasıl çocuk diye sorduğumda güzel cevabını aldım mı? Mantıklı mı? O zaman bu bir niteleme sıfatıdır. Başka bir örneğe gelelim. Araba mesela. Bir isim mi? Kesinlikle bir isimdir. Yine nasıl sorusunu sordum. Nasıl araba? Kırmızı araba. Mantıklı oldu mu? Rengini belirtti, onu niteledi. Kesinlikle bu da bir niteleme sıfatıdır. Yani neymiş? Niteleme sıfatını bulurken kendisinden sonra gelen isme nasıl sorusunu soruyormuş. Niteleme sıfatları bu kadardı. Geldim belirtme sıfatlarına. Belirtme sıfatları da kendi içinde dörde ayrılıyor. İşaret sıfatları, belgisiz sıfatlar, soru sıfatı, sayı sıfatı. Sayı sıfatı da kendi içinde dörde ayrılıyor arkadaşlar. Neymiş bunlar? Asıl sayı sıfatları, sıra sayı sıfatları, kesir sayı sıfatları ve üleştirme sayı sıfatları. Peki işaret sıfatıyla başlayalım o zaman. Yine kendisinden sonra isim gelip gelmemesine çok dikkat edeceğiz burada. Örnek olarak ne verebiliriz? O çocuk dediğim zaman çocuğu işaret mi ettim? O zaman kesinlikle bu bir işaret sıfatıdır. O çocuk benimle gelsin dedim. Cümlem bu olsun. O çocuk benimle gelsin. Bu cümleyi bir de şöyle yazıyorum. Buraya dikkat ediniz. O bizimle gelsin. Burada ne oldu arkadaşlar? Çocuğu kullanmadım. O zaman buradaki o ne oluyor? Kişi zamiri oluyor. Buna dikkat edeceğiz çocuklar. Kendisinden sonra isim gelip gelmediğine bakmamız çok önemli, elzemdir. Peki başka işaret sıfatlarında neler var? Örnek vermemiz gerekirse e, bu sıra Öteki e, ne olsun? Öteki kapı. Bir iki insan gibi e, işaret sıfatlarını çoğaltabiliriz. O, bu, şu, öteki e, gibi şeyler işaret sıfatları olarak karşımıza çıkabiliyor. Dikkat etmemiz gereken konu kendisinden sonra isim geliyor mu gelmiyor mu ona bakmamız gerekiyor. Tamam, geldim şimdi belgisiz sıfatlara. Belgisiz sıfatlarda en çok karşımıza çıkacak sıfatlar şudur arkadaşlar. Kimi, her, bazı, bir, bir takım vesaire, bunları çoğaltabiliriz arkadaşlar. Burada en çok dikkat etmemiz gereken, bizi tuzağa düşürebilecek olan birdir. Çünkü bir aynı zamanda asıl sayı sıfatı olarak da kullanılabiliyor. Şöyle desem, seninle mutlaka bir gün görüşeceğim. Mutlaka bir gün dediğim zaman ne oldu? Hangi gün olduğunu bilmediğim için, ortada bir belirsizlik olduğu için buradaki bir gün belgisiz sıfat olarak karşımıza çıkıyor. Peki bir de şöyle bir cümle kullansaydım. Yarın bir gün boyunca seninleyim. Kesin net olarak belli mi? O zaman bunda asıl sayı sıfatı olarak karşıma çıkacak. Tamam mı? Ee, dikkat etmemiz gereken nokta buydu. Belgisiz sıfatlar da bu şekilde. Soru sıfatlarına geldim. Soru sıfatları, e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sözcük türlerinde içinde soru anlamı barındıran çok fazla sözcük türü var. Mesela soru sıfatları var, soru zarfı var, soru zamiri var, soru edatı var. Peki bunları kendi içinde nasıl ayırt edebileceğim? Ee, soru sıfatları kendisinden sonra yine isim olacak. Ana mantığından uzaklaşmıyorum. Ee, soru zarfı nasıl olacak? Kendisinden sonra bir fiil gelecek. Ee, soru edatı zaten bildiğimiz gibi mı, mi, mu, mü. Ee, soru zamiri de şu şekilde olacak. Sorduğumuz soruda soru anlamı soru zamiriyle sağlanıyorsa aldığım cevap da isim ya da zamir olacak. Soru sıfatında soru anlamı bir soru sıfatıyla sağlanıyorsa aldığım cevabın da bir sıfat olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela kaç kişi yarın geliyor? Cümlem bu olsun. Kaç bir sözcük, e, soru sözcüğü mü? Kesinlikle öyle. Arkasından gelen kişi bir isim mi? Evet. Kaç kişi yarın geliyor? Verdiğim cevap bir kişi, iki kişi olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Onun için verdiğim cevap da sıfat olduğundan soru anlamı bir sıfatla sağlanmıştır diyebilirim arkadaşlar. Soru sıfatları da bu şekilde. Dikkat edeceğiz. Soru zamiri var, soru zarfı var, soru edatı var, soru sıfatı var. Bunları kendi içinde karıştırmayacağız. Püf noktalarımıza dikkat edeceğiz. Ee, geldik sayı sıfatına. Sayı sıfatları da kendi içinde dörde ayrılıyor demiştik. Mesela asıl sayıya örnek vermemiz gerekirse bir elma dedim.
Elmanın net olarak bir tane olduğunu mu belirttim? O zaman asıl sayı sıfatı diyorum. Geldim sıra sayıya. Birinci yarışmacı dedim. Yarışmacının herhangi bir yarışta birinci geldiğini mi belirtti? Sıralamasını mı belirtti? O zaman kesinlikle birinci sıra sayı sıfatıdır diyorum arkadaşlar. Kesir sayıya geldim. Hepimiz yemek yemeyi çok seviyoruz Türk milleti olarak. Ee, bana oradan bir çeyrek kokoreç, yarım kokoreç yapar mısın dedim mesela. Yarım kokoreç. Yarım matematiksel olarak yazdığımda bir bölü iki mi? Altına kesir sayı sıfatını da buldum. Geldim üleştirme sayı sıfatlarına. Burada da birer, ikişer, üçer, dörder, beşer gibi e, üleştirme sayı sıfatlarım karşıma çıkacak. Bana oradan birer elma verir misin dedim mesela. Burada da üleştirme sayı sıfatlarını buldum. Ee, burada püf noktam şu: üleştirme sayı sıfatları kesinlikle sayıyla yazılmıyor arkadaşlar. Yazım e, kuralları konusunda da göreceksiniz. Yazıyla yazıyoruz. Sayıyla yazdığımız zaman bir yazım yanlışı oluyor. Dedik ve bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.